Merhaba arkadaşlar. Bundan önceki derslerimizde I S ve L M'lerden bahsettik. Şimdi I S L M'ler sonucunda elde edilen toplam talepten bahsedeceğiz. Yine bu da önemlidir, önemlidir ve bağlantılıdır. Yani I S L M'yi anlamadıysan, ondan soru yapamıyorsan hiç buraya bakma. Önce ne yapman lazım? Orayı halletmen lazım diyorum sevgili arkadaşım. O zaman haydi toplam talep nedir? Nasıl elde edilir? Bununla başlayalım. Toplam talep dediğimiz şey I S L M'den elde edilen bir eğridir ve bana neyi gösterir? Fiyatlar ve gelir arasındaki ilişkiyi gösterir. Der ki her denge fiyatı ve gelir seviyesinde, her denge fiyatı ve gelir seviyesinde toplam çıktı miktarının seyrini gösteren eğridir. Artık toplam talep eğrisini elde ettiğimizde gelir neyi gösterecektir? Çıktıyı, üretimi, başka geliri, gayri safi milli hasılayı. Yani Ö S Y M hangisini derse desin ben neye bakacağım? Yatay eksene bakacağım diyorum arkadaşlar. Peki oraya gelmeden hemen şundan bir bahsedelim. L M eğrisi neyi temsil ediyordu? <clears throat> Reel para arzını M bölü P demiştik. M nominal para arzı, P fiyatlar genel seviyesiydi, artık biliyoruz. Diyorum ki velev ki ekonomide fiyatlar genel seviyesi P bir düzeyine düşsün. Fiyatlar genel seviyesi P bir düzeyine düşsün. Şurası da P sıfır olsun. Peki fiyatlar genel seviyesinin P bire düşmesi neyi gösterecektir? Bakın M bölü P'den reel para arzında ne meydana gelecektir? Artış. Reel para arzında meydana gelen artış L M eğrisini ne yapacaktır dostlar? Sağa doğru kaydıracaktır diyorum. Yani fiyatlar genel seviyesindeki düşme L M'yi ne yapacaktır? Sağa kaydıracaktır L M bir konumunda. Artık burası nedir? M bölü P bir. Tabi para arzı sabitken söyledik bunları. Peki bakın. Yeni denge noktası nereye geldi? Y bir seviyesine, I bir seviyesine geldi. Yani faiz düştü, gelir arttı. Ne yaptık? Tekrar ediyorum. <clears throat> Fiyatlardaki düşme sonucunda reel para arzı arttı. Artan para arzı L M'yi sağa kaydırdı. L M'nin sağa kaymasıyla beraber yeni denge Y bire I bir'de sağlandı. Şimdi bu yaptıklarımızı alt diyagrama ne yapalım? Aktaralım. Diyorum ki Y bir. Peki I sıfır seviyesindeyken faizler, fiyat ne seviyesindeymiş? P sıfır. Faizler I sıfır, gelir Y sıfır iken fiyatlar neredeymiş? P sıfır. Peki devam edelim. Faizler I bire düştüğünde fiyatlar da ne yapmış? P bire düşmüş. Fiyatlar da P bire düşmüş diyorum. Ve gelir de Y bire yükselmiş. Bakın iki adet ne elde ettim burada? Nokta elde ettim. Bu noktaları birleştirdiğimde elde ettiğim eğrinin adı artık neyi gösterir bana? A D eğrisini gösterir arkadaşlar. Demek ki nasıl elde etmişim? <clears throat> Denge noktası Y sıfırdayken faizler I sıfır, fiyatlar P sıfır seviyesindeydi dedim. P sıfıra Y sıfır noktasını buldum. E sıfır üssü dedim buraya. Sonra denge E birdeyken yani fiyatın P bire düşmesiyle, fiyatın P bire düşmesiyle yeni gelir Y bire yükseldi. Fiyat zaten düşmüştü. Buraya da ne dedim? E bir üssü denge noktası. O zaman toplam talep eğrisi nereden elde edildi? I S L M dengelerinden elde edildi. Diyorum ki o zaman toplam talep eğrisi üzerinde I S L M'ye nedir? Eşittir. O zaman toplam talep eğrisi bana neyi gösterecektir? Her denge fiyat ve gelir seviyesinde üzerindeki her noktada para ve mal piyasasını dengeye getiren eğriye I S eşittir L M yani toplam talep eğrisi adını veriyoruz. Artık burada bakın hem para piyasası hem de mal piyasası nerededir? Dengededir diyoruz arkadaşlar. Muhteşem eşitliği bize anlatır. Peki bu şimdi I S negatif eğimli diye A D de negatif eğimliydi. Başka negatif eğimli olmasının yani fiyatla hasıla arasındaki ters yönlü ilişkinin sebebini kaç kişi açıklamış bize? üç arkadaşlar. Ona bakalım. A D neden negatif eğimlidir? Bunu analiz etmeye çalışıyoruz. A D'nin negatif eğimli olma sebeplerinin birincisini Pigou amca açıklamıştır. Buna reel servet ya da reel balans etkisi adını da veririz. Peki ne diyecektir bize Pigou? Diyecektir ki bir ekonomide <clears throat> ücretler artarsa, pardon, fiyatlarla gelir arasındaki ilişkiye bakıyoruz. Bir ekonomide fiyatlar artarsa W bölü P'den reel ücretler ne yapacaktır? Azalacaktır. Bakın reel ücret ne yaptı? Azaldı. Azalan reel ücret bireylerin reel servetini azaltacaktır. Reel serveti azalan birey daha az tüketim yapacaktır. Yani tüketimi azalacaktır. Tüketimin azalması da geliri ne yapacaktır? Azaltacaktır. Bakın fiyatla gelir arasında nasıl bir ilişki var şu an? Ters yönlü bir ilişki var. Buna biz ne diyoruz? <clears throat> Reel servet etkisi.
Keynes diyecek ki hayır o öyle değil. Şöyle. Aynı şeyi tersten anlatacak. Başka bir yolla anlatacak. Fiyatlar artarsa güzel. M bölü P reel para arzı ne yapar? Azalır. Reel para arzının azalması neye sebep olacaktır? L M'nin sola kaymasına. L M'nin sola kayması faiz oranlarını ne yapacaktır? Yükseltecektir. Yükselen faizler yatırımı azaltacak, azalan yatırım geliri ne yapacak? Azaltacaktır. İşte bundan dolayı negatif eğimlidir diyor bize. Dış ticaret etkisi, <clears throat> I S L M B P'de daha iyi anlayacağız ama şimdi söyleyelim. Dış ticaret etkisi de bir grup iktisatçı tarafından ortaya atılmış. Bunlar da der ki fiyatlar artarsa M bölü P'den reel para arzı ne yapar? Azalır. Reel para arzının azalması L M'yi sola kaydırır. L M'nin sola kayması faizi artırır. Buraya kadar Keynes gibi devam ediyor. Olay bundan sonra değişiyor. Faizlerin yükselmesi ise ülkede ithalatı artırır. İhracatı azaltır. Bu da dolayısıyla net ihracatı azaltır. Azalan net ihracat da geliri azaltır. Bundan dolayı ikisi arasında ters ilişki vardır diyor sevgili arkadaşlar. Neymiş demek ki? Pigou'ya göre fiyatların yükselmesi, tabi düşmesi de diyebilirdi. Biz yükselmesinden gittik, fark etmez. Fiyatların yükselmesi bireylerin reel <clears throat> ücretlerini azaltır. Azalan reel ücret reel servetimizi azalttığı için daha az tüketim yaparız, gelirimiz azalır. Keynes diyor ki fiyatlar düşer, yükselir. Fiyatların yükselmesi reel para arzını azaltır. Reel para arzının azalması da L M'yi bakın ne yapar? Sola kaydırır. L M'nin sola kayması da faizleri yükseltir. Yükselen faiz yatırımı aşağıya çektiği için gayri safi milli hasılada bir azalış meydana gelir dedi. Dış ticaret etkisinde de şuraya kadar Keynes gibi devam etti. Faizlerin niye yükseldiğini açıkladı bize. Yükselen faizler reel döviz kurunun değerini düşürür. Yani yerli parayı değerli hale getirir. Yerli paranın değerli olduğu durumlarda biz ne yaparız? Dışarıdan mal almayı tercih ederiz. İthalatımızı artırır bu da. Artan ithalat da ihracatı azaltır. Bu da net ihracatı azaldığı için geliri azaltır dedik. Bakın burası önemli bir başlıktır. Buraya dört yıldız atıyorum. Çıkar, sorar, zırt pırt soruyor Ö S Y M bunu. Bunu ne yapman lazım? Adın gibi bilmen lazım. Şu araları bazen çıkartabiliyor ya da bazen ilave edebiliyor. Mesela şuraya ne diyebilir? Reel servet azalır, tüketim azalır, I S sola kayar diyebilir. Doğru mu? Doğru. Tüketimin azalması I S'yi zaten sola kaydırıyordu. Biz bunu nereden biliyoruz? Önceki derslerimizden biliyoruz. Yani eklemeler yapması ya da Şurada reel ücretin azaldığını söylememesi bunun Pigou olmadığı anlamına gelmez. Yani şunu demeye çalışıyorum. Bu tarz sorular geldiğinde mesela nasıl gelir işte? Aşağıdakilerden hangisi reel serveti açıklar dedi mesela. beş seçeneğin beşinde ne yapmanız lazım? Okumanız lazım arkadaşlar. Her zaman en doğruyu bulmanız lazım. Ö S Y M bunu dört beş defa ne yaptı? Arka arkaya sordu. Peki A D'nin hareketine gelelim şimdi. Bu toplam talep eğrisini hareket ettiren nelerdir? Toplam talep eğrisini bakın nereden elde ettik? I S ve L M eğrilerinden elde ettik. O zaman şunu söyleyebilir miyim ben? I S'yi ve L M'yi sağa sola kaydıran her şey toplam talebi ne yapacaktır? Sağa sola kaydıracaktır diyoruz. O zaman en basit haliyle, en basit haliyle I S ve L M'yi sağa kaydıran her şey, sağa kaydıran her şey L, e, A D'yi de sağa kaydırır. A D'yi de sağa kaydırır. Şimdi sağa kaydıran sebepleri söyledik burada. Ne olabilir o zaman? Bunu açmaya gerek var mı? I S'yi sağa kaydıran sebepler nelerdi? Genişletici maliye politikaları, tüketim artması, kamu harcaması artması, vergilerin azalması, transfer harcamasının artması, yatırımın artması gibi. Bunlardan herhangi birisi olursa A D ne yapacak? Sağa kayacak. Başka? L M'yi sağa kaydıran sebepler nelerdi? Para arzının artması, para talebinin azalması. Başka? Fiyatların düşmesi gibi sebeplerdi. Tek tek bir daha ne yapmıyorum bunu? Yazmıyorum arkadaşlar. Kalabalığa gerek yok. Peki. Ya da içimde kalmasın yazayım bunu, açayım. Nedir onlar? Genişletici maliye politikası, genişletici para politikası. Başka? Tüketimin artması, kamu harcamasının artması, yatırımın artması, net ihracatın artması veya para talebinin azalması veya para arzının artması, bla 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 gibi herhangi birisi tek başına gerçekleştiğinde toplam talep eğrisi sağa kayar. Peki. Burada hemen şu başlığın altında neye dikkat etmemiz gerekiyor? Neye dikkat etmemiz gerekiyor? Düşürür Ö S Y M, yapar bunu, sever. Dedik ki I S'yi sağa kaydıran her şey A D'yi sağa kaydırıyor. L M'yi sağa kaydıran her şey A D'yi sağa kaydırıyor. Peki bakın. L M'yi sağa kaydıranlar A D'yi de sağa kaydırır. Eyvallah, doğru. Buna sıkıntımız yok. Ama bir istisna var, istisna. Eğer bir ekonomide fiyatların düşmesiyle beraber L M eğrisi sağa kayarsa diyorum. Sağa kayarsa A D oynamaz diyorum. Bakın bir tane istisnası varmış. Neden şimdi? Fiyatların düşmesi L M'yi nasıl sağa kaydırıyordu? M bölü P'den reel para arzı artacak. Artan reel para arzı L M'yi sağa kaydıracak. Ama işte A D'yi ne yapmıyormuş? Oynatmıyormuş. Niye oynatmıyor? Niye oynatmıyor? Ona bakalım. Çünkü biz T mikro iktisattan biliriz. Orada da anlattık bunu. Fiyat miktar değil, fiyat gelir ekseninde. Toplam talep eğrisini çizdik arkadaşlar. Bakın. Fiyatlar neredeymiş? P bir seviyesindeymiş. P bir seviyesindeymiş. Y bir kadarmış. Fiyatların P ikiye düşmesiyle beraber desek mesela gelir ne olur? Y ikiye yükselir. Ama ve lakin bakın A noktasından B noktasına hareket ederim. Yani eğri üzerinde hareket ederim. Çünkü niye? Demiştik ki vakti saati geldiğinde eskiden fiyat gelir. Yani eksenlerde yazan parametreler değişirse eğriler ne yapmıyordu? Oynamıyordu. Neymiş? Eksenlerde yazanlar değiştiğinde eğriler oynamaz. Aynı şey I S L M için de geçerli. Hepsi için geçerli. Bakın eksende ne yazıyor? Faiz gelir. Faizdeki değişmeler bakın neye sebep oluyor? I S üzerinde oynamaya sebep oluyor. O zaman eksende yazan parametre değişirse o eğri oynamaz dedik. Buraya baktığımızda da fiyatların düşmesi evet L M'yi sağa kaydırıyor. Çünkü L M'nin ekseni faiz. Ama A D'yi ne yapmıyor? Oynatmıyor arkadaşlar. Çünkü o niye? Kendi değişkenidir. Eğri üzerinde harekete sebep olur. Mikroda ne diye gördük bunu? Talep edilen miktardaki değişme ile talepteki değişme arasındaki farkı anlatırken de ondan ne yapmıştık? Bahsetmiştik arkadaşlar detaylıca. Peki. Devam edelim sağa kaydıran sebeplerimize. O istisnaya dikkat. Ha ne zaman anlayacağım ben onu? Bir, fiyatlar düştü ya da yükseldi ya da fiyat değişmesiyle L M değişti dediğinde onda zaten sıkıntı yok. İki, soruda eğer, soruda eğer şu ifadeyi yani reel para arzı ifadesini görüyorsan bir durup düşünmen lazım. Reel para arzında ne vardı? Bir istisna vardı. Reel para arzı artışları toplam talebi ne zaman sağa kaydırır? Fiyattan değil de para arzından kaynaklı bir artış varsa arkadaşlar. Demek ki soru kökünde reel para arzının artmasıyla beraber diye bir ifade görüyorsak bir dikkat edin oraya. Fiyattan mı kaynaklı bu reel para arzı yoksa para arzının kendisinin artmasından mı kaynaklı? Buna dikkat edin. Ona göre soruyu çözmeye başlayın. Ee, üç tane soru sordu o istisnadan Ö S Y M. Sağa kaydıranlarla devam ediyoruz. Başka neler sağa kaydırır? Talep şokları sağa kaydırır. Talep şokları. Bakın pozitif demedikçe bu nedir? <clears throat> Pozitiftir. Talep şokları nasıl sağa kaydıracak?
Bunlardan birincisi. Mesela ülkede savaş çıktı. Bak bak olaya bak. Savaş çıktı. Savaş çıkması ne yapacaktır? Ülkenin kamu harcamalarında artış yaratacaktır. Savaş nedeniyle kamu harcamaları artarsa eğer arkadaşlar bu ne olacaktır? I S'yi sağa kaydıracaktır. I S'nin sağa kayması da toplam talep eğrisini sağa doğru kaydıracaktır diyoruz. Peki başka ne olabilir? <clears throat> Ülkede A T M'lerin yaygınlaşması. Olumlu bir şey mi? Evet, olumlu bir şey. A T M'lerin yaygınlaşması neye sebep olacaktır? <clears throat> L M'nin sağa kaymasına. L M'nin sağa kayması da e, toplam talebin sağa kaymasına sebep olacaktır diyoruz. Ya da bankacılık, bankacılık faaliyetlerinin faaliyetlerinin olumlu yönde, olumlu yönde gelişmesi neye sebep olacak? L M'nin sağa kaymasına. L M'nin sağa kayması da A D'nin sağa doğru kaymasına sebep olacaktır diyoruz arkadaşlar. Bunlar da neymiş? Talep şoklarıymış. Talep şokları da yine toplam talep eğrisini ne yapacaktır? Bir bütün olarak sağa doğru kaydıracaktır diyoruz sevgili arkadaşlar. Peki. Devam edelim. <clears throat> Toplam talep eğrisinin eğimine bakalım bir de. Toplam talep eğrisinin eğimi dedik. Toplam talep eğrisinin eğimi. Şimdi nereden elde etmiştik bunu? Hatırlayın, tam olarak şurada elde etmiştik. I S ve L M eğrileri yardımıyla elde ettik. O zaman I S ve L M'den hareketle bunu elde ediyorsak I S ve L M'nin eğiminden ne yapacaktır? Etkilenecektir. Yani diyorum ki diyorum ki I S'nin eğimiyle I S'nin eğimiyle doğru yönlüdür. Doğru yönlüdür. Nereden anladık? Bakın ikisi de nasıl eğimli? Negatif eğimli. I S de negatif eğimli, A D de negatif eğimli. Oradan hatırla. L M'nin eğimiyle L M'nin eğimiyle ters yönlüdür. Onu da nereden hatırla bakın, L M demiştik pozitif eğimli, A D nedir? Negatif eğimli. Peki. Şimdi burada öğrenciler sıklıkla neyi karıştırıyor sizler? Hareketle eğimi birbirine karıştırıyorsunuz. Bak, harekette herhangi bir sıkıntım yok. I S ne tarafa, A D o tarafa, L M ne tarafa, A D o tarafa gidiyor. Sıkıntımız yok. Ama eğime geldiğinde, eğime geldiğinde I S ile herhangi bir sıkıntısı yok. Doğru yönlü ama ve lakin L M'ye gelince iş ne yapıyor? Değişiyor arkadaşlar. Demek ki eğim deyince neye dikkat edeceğiz? L M'nin eğimiyle ters çalıştığına. E ne demeye çalışıyorum o zaman? Şunu demeye çalışıyorum. <clears throat> I S dikleştikçe A D ne yapar? Dikleşir. Hemen bir hatırlayalım unutanlar için. I S'yi dikleştiren sebepler nelerdi arkadaşlar? I S'yi dikleştiren sebepler. Mesela önce eğimini bir hatırlayalım. Tanjant alfa bir bölü K çarpı B demiştik. K çarpan B neydi? Yatırımın faize duyarlılığıydı. O zaman dikleşmesi için K değerinin ne yapması lazım? Azalması lazım ki kesrin değeri ne yapsın? Artsın. O zaman diyorum ki, diyorum ki K değeri azaldıkça veya yatırımın faize duyarlılığı azaldıkça veya marjinal tüketim eğilimi azaldıkça veya <clears throat> vergi oranı arttıkça, ithalat eğilimi arttıkça, tasarruf eğilimi arttıkça diye söyleyebiliriz. Bunu da kodlamıştık hatırlarsanız. Ceza kanunu ters, Türk milleti doğru demiştik arkadaşlar. Bunlar doğru yönlü çalışacaktı. Öbürleri ters yönlü çalışacak idi. Peki bunlarla A D ne yapacak? Dikleşecek. Başka? L M dikleştikçe, L M dikleştikçe A D yatıklaşır. L M dikleştikçe A D yatıklaşır. Ne demeye çalışıyorum? Şöyle ki, hemen açalım hatırlayalım. Bunun eğimi neydi tanjant alfa? K bölü H idi arkadaşlar. K neydi? Para talebinin gelire duyarlılığıydı. H faize duyarlılığıydı. O zaman L M'yi dikleştirenler, yani K değeri arttıkça ya da H değeri azaldıkça ne olacakmış? L M dikleşecek. A D ne yapacaktır? Yatıklaşacaktır diyoruz arkadaşlar. Yani bunu niye böyle açtım? ÖSYM bize ne yapar? Bunlardan birisini söyleyerek A D'nin eğimine gitmemizi ister. Direkt I S dikse yatıksa demez arkadaşlar. Şunlardan herhangi birisini söyler ve bunlar sonucunda karşımıza nasıl bir olay çıkacağına göre ne yapar? Bize sorusunu sorar ÖSYM amca. Evet, gördüğünüz gibi oldukça kolaydır. Toplam talep bu kadardır arkadaşlar. Başka anlatacağımız bir şey kalmadı buraya dair. Bir sonraki videoda toplam arzı işleyeceğiz. Sonra hepsini ne yapacağız? Yine I S L M'de olduğu gibi birleştireceğiz sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.